Hanımlar, beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Hüseyin Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Ben özel bir şirkette kaynak mühendisi olarak çalışıyorum.
Çok güzel. Kaynak mühendisi ne yapar?
Daha çok farklı teknolojilerle metalleri birleştirmek üzerine bir sektör.
Aha.
Ben gemi kazanlarına teknik destek veriyorum.
Üf. Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
İş dışında ekstrem sporlarla ilgileniyorum.
Mesela?
Dağcılık, ultramaraton, dalış, bisiklet, dağ bisikleti.
Aa. Bir ultra maraton kaç kilometre oluyor?
42 kilometre 195 metre maraton mesafesi. Bunun üzerindeki her mesafe ultramaraton olarak adlandırılıyor.
Üf.
Tek etaplısı var, çok etaplısı var.
Ve dünyayı geziyor musunuz bunu yapmak için?
Evet, evet. Farklı farklı lokasyonlarda yarıştım.
Ay ne kadar güzel.
Koşarak 3 ülkeyi geçtim. Fransa, İsviçre, İtalya.
Aa, ne kadar güzel.
Likya yolunu komple koştum tamamen. Kapadokya'da yine aynı şekilde 120 kilometrelik bir yarış koştum.
120 kilometre.
Evet.
120 kilometre. 120 kilometre ben arabayla gitmiyorum Hüseyin Bey, yani koşmak ne ya? Çok tebrik ederim.
Evet. Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. <laughs> Tebrik ederim. Evet deyip bırakacaksınız diye ödüm koptu. Peki başka mesela sıradan insanların yaptığı şeyler var mı? Geziyoruz işte öyle falan gibi.
Yani daha çok ben doğada vakit geçirmeyi seviyorum.
Kamp falan da sevdiğiniz şeyler.
Evet, kampçılık, balıkçılık, o tarz şeyler.
Çok güzel. Balıkçılık. Nerede balığa gidiyorsunuz?
Evet. Genelde zıpkınla dalış yapıyoruz.
Aa, zıpkın balıkçılığı.
Evet.
O zaman başka bir yere gidiyorsunuz onun için.
Zıpkın balıkçılığı, evet, evet. Olta balıkçılığı da yapıyoruz.
Çok güzel. Ne kadar eğlenceli bir hayatınız var Hüseyin Bey ya.
Fırsat buldukça, evet.
Çok iyi. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyi diyemem, kötü de diyemem, <laughs> normal.
<laughs> Normal. Peki. Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Aileme, arkadaşlarıma, dostlarıma ve iş arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Buyurun. Biz de selam gönderiyoruz herkese. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bazı nesnelere veya sembollere yüklenen olumlu anlam.
Bir harf alayım.
Verdik efendim. Yumuşak G. Yani iyi şans gibi bir şey.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. U.
Uğur.
Uğur doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım nasıl geliyor. İnatçı yapısıyla bilinen, sinirlendiğinde tüküren bir hayvan.
Lama.
Lama doğru cevap. Beş harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Genellikle ekonomik nedenlerle ülke sınırları dahilinde bir yerleşim yerinden başka bir yerleşim yerine taşınma işi.
Göç.
Evet. İki kelime.
Ülke sınırları dahilinde.
Bir harf rica edeyim. A.
Dolayısıyla iç göç doğru cevap.
İç göç.
5 harflerdeyiz. Fransızca kökenli özel bir isim. Gelsin bakalım. Yunan mitolojisine göre Truva Savaşı'na neden olan kadın. Truvalı abla.
Aklımda. Bir harf rica edeyim.
Verdik bir harf. H.
Helena. Helen.
Helen doğru cevap. 6 harflerdeyiz. Hem zarf hem de sıfat olmak üzere 5 farklı anlamı varmış. Şimdi soracağımız kelimenin bir sıfat olarak soracağız sevgili izleyenler. Gelsin soru. Basit, adi ve alelade olan gibi bir şey.
Sıradan. Bir harf rica edeyim.
Aldık efendim bir harf. Yumuşak G.
Bayağı.
Bayağı doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakıyoruz. Nasıl sorulmuş? Sahip oldukları nitelikleriyle insanda hayranlık uyandıran anlamında kullanılan bir sıfat. Çok basit düşünün. Hayranlık uyandırıyor. Sahip olduğu nitelikler.
Güzel.
Daha daha da büyük.
Muhteşem. Harika.
Harika doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir zarf. Bakalım. Bizzat eyleme geçerek, iş edinerek anlamına gelen kelime.
Tek kelime.
Yani birleşikmiş gibi.
Şahsen.
Değil. Bizzat eyleme geçerek.
Harf rica edeyim.
Verdik efendim bir tane harf. F. Güzel yerden geldi denilebilir. Eylem nedir efendim?
Aktivite.
Yok yok öyle değil. Yani kelime anlamı olarak eş anlamlısını soruyorum. Dil bilgisinde. Yüklem.
Yüklem.
Hı.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. İ.
Fiil.
Ha?
Fiil.
Ha.
Fiil.
Bizzat eyleme geçerek.
Fiiliyat. Ya fiil.
Hayır hayır. Orada F nerede görüyorsunuz?
Evet.
Evet. Dolayısıyla başına mı bir şey acaba?
A.
Kaldım.
Bizzat eyleme geçerek.
Bilfiil.
Bilfiil doğru cevap. Vallahi Hüseyin Bey 3100 puanımız var. Çok iyi bir yerdeyiz ama 1 dakika 26 saniyemiz kaldı.
Evet.
Süreyi çok yedik. Önümüzdeki 7 soru için de kullanabileceğimiz 3 harf var.
Tamam.
Biraz bir sıkıştı bundan sonrası. O yüzden biraz daha hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Tamam.
Yine 7 harfli bir cevaba ihtiyacımız var. Türkçe kökenli yapım eki almış. Bakalım. Zarar verecek davranış veya söz. Fenalık, şer, kötülük doğru cevap.
Kötülük.
8 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım. Şarkı ve türkülerin sözsüz bölümlerine verilen isim.
Müzik, müzikal, sen...
Değil efendim.
Aa,
Sözsüz böyle bir söylendi söylendi. Sözsüz sonra tekrar başladı.
bir harf alayım.
Aldık bir tane. N. Güzel yerden geldi.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. A geldi.
Ah,
Böyle bir bizim müziklerimiz biraz bir şeylidir. Böyle bir güzel güzel dalgalanır. Ona bir şey denir. Nokta nokta yapmak.
hiçbir şey uyanmadı.
Melodi anlamına da geliyor. Söz, söz. İkisinin.
Hiçbir şey canlanmadı.
Ah, araname olacaktı.
Çıkmazdı.
Çıkmaz mıydı?
Çıkmazdı.
Vay be. Harf alırdık belki. Vazgeçip birincilikten en iyi ikincilik için o olabilirdi.
Evet.
Ben geliyor gibi düşündüm de o yüzden.
Hiç gelmedi.
8 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Mecaz anlamda suçluları barındırma, gizlice yardım etme.
Yataklık.
Ne?
Yataklık.
Yataklık doğru cevap. 9 harflere geçtik. 2 kelime istiyoruz cevap olarak. Kısmen de gastronomidenmiş. Hadi bakayım. Poğaça, simit, ekmek, börek ve kurabiye gibi yiyeceklerin genel adı.
Hamur işi.
Ne?
Hamur işi.
Hayır.
Bu paketlilerin üstünde yazar. Öyle. Nasıl üretildiğiyle ilgili.
Kuru
Yok, ana maddesi ne bunların efendim?
hamur.
Hamur değil. Hamurdan önce
Tahıl.
çok gittiniz, <laughs> biraz gelin.
Un.
Un.
Unlu yiyecek. Unlu mamul.
Evet. Un, bastınız.
Unlu bastım.
Unlu mamul doğru cevap.
Unlu mamul.
<laughs> Tahıla kadar gitmeniz. 9 harflerdeyiz efendim. Tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım. 2 harfli mastar. Elleri birbirine sürtme anlamına gelen bir söz. Ellerinizi birbirinize sürtün şu an.
Evet.
Tamam, ne yapıyorsunuz şu an ellerinizi?
Sürtmek.
Peki.
Sürtünmek.
<laughs> Değil, değil efendim.
Bir harf alayım.
Aldık harf. Ve ovuşturmak doğru cevap.
Ovuşturmak.
10 harflere geçtik. 6 saniyemiz var. 2 soru cevaplayacağız. Efendim ilk istediğimiz cevap kelime tekrarı olan bir ikileme. Gelsin bakalım. Telefon görüşmelerinde sesin belli belirsiz anlaşılmayan bir şekilde geldiği durumlarda kullanılan bir kelime.
Harf alayım. Karma karışık.
Değil. Telefonla konuşuyoruz. Sesin belli belirsiz anlaşılamayan bir şekilde geldiği durumlar. Yani anlamıyorsunuz. Sesi yok yok.
Karman çorman.
Sesin nokta nokta geliyor, anlamıyorum. Ses yok.
Kıvıl. Karıncalı.
Değil. Ara ara duymuyorsunuz.
Kopuk kopuk.
Değil.
Kesik kesik.
Kesik kesik doğru cevap.
Ben ikileme olduğunu bile unuttum.
<laughs> Karıncalı mı? <laughs>
İkileme olduğunu tamamen
Çok normal. Çok normal Hüseyin Bey. Son bir sorumuz var. Birleşik bir kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Hiç beklenmeyen bir anda bir yerde belirmek. Bu hikaye anlatımlarında böyle bir işte romanlarda falan çok rastladığımız.
çıka gelmek.
Çıka gelmek doğru cevap. Vallahi Hüseyin Bey bunu cart diye bilmeniz etkileyici oldu bana <laughs> sorarsanız.
Final.
7600 puan aldınız. Çok tebrik ediyorum. Patlamış olmamıza rağmen yollarda.
Teşekkür ederim.
Harika yarıştınız. Bakalım neler olacak. En iyi ikincilik falan o işler biraz mevzu bahis olacak gibi.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hanımlar beyler Hüseyin Bey'i alkışlarla yerine gönderiyoruz ve son yarışmacımız geliyor.